Ben kahvaltı insanı değilim. Mutlu olmuyorum. Yemek istemiyorum. Sabah uyandığımda ben dört saat, beş saat belki acıkmıyorum. Evet. <laughs>
Denediğim oluyor ve gerçekten danışanlarıma bazen üzülüyorum ve bunları bunu ona, onlara söylüyorum. Diyorum ki evet çok haklısın zorlanmakta çünkü ben de zorlanırdım ama ben her zaman yanındayım diyerek de motivasyonunu <laughs> yükseltmeye çalışıyorum.
Evet, motive, motivasyonunu yüksek tutuyorsun.
Ne bileyim, pırasadır, mantardır.
Çat. Çat. <laughs> Direkt.
Hayır. Evet ama ya nasıl hiç bakmıyor musun?
Yani uzun uzun bakıyorum tabii ki ama hani bir saat <laughs> o kadar.
<laughs> He. Bakıyorum tabii. <laughs> Bana dönüşü gördünüz orada.
Sağlıklı şeyler almaya gittim ya da atıyorum abur cubur da alacağım. Ama ben bir reyon gördüm ki canım çekti.
Hmm. Hmm.
Onu takıldım.
Ben girmiyorum hiç oraya onlara. <laughs>
<laughs> Hayır şöyle de anlaşıldı. Ama.
Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben beslenme uzmanı Melek Özdemir. Ama alkış almıyoruz. <laughs> Alkışı almadan ve toplu bir alkış için yanımızda bu haftada diyetisyen İpek Sude İpek var. Şimdi kocaman bir alkış şöyle bir. <laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Her hafta da birlikteyiz. <laughs> Sanki bir daha gelmiş gibi.
Değil mi?
Evet, mutfak videoyu, e, videosunu zaten izlemişsinizdir. Ondan sonra böyle güzel bir video hazırlayalım istedik. Böyle bir evet hayır oyunu mu oynasak diyetisyenler nelere evet diyor nelere hayır diye şöyle bir güzel bir hem eğlenceli olsun istedik hem de biz de keyif alacağız bence.
Evet.
Tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk tekrardan.
Nasılsın? İyi misin?
Çok iyiyim, çok iyiyim.
<laughs> Süper.
<laughs>
Tarifimiz de çok güzel oldu bu arada. Tekrardan ellerine sağlık.
Evet, teşekkür ederim.
O videoyu izlemediyseniz de geçen haftaki videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, bugün ne yapacağız? Yine sen anlat istersen.
Evet Hayır oyununun diyetisyen versiyonunu oynayacağız. Barış ve İrem bize soruları soracak. Biz de kendimizce evet ya da hayır diyeceğiz.
Evet, aslında buradaki olay tamamen e, sonuçta hepimiz farklı çalışma şekillerine sahip olabiliyoruz diyetisyenler arasında da. Nelere evet diyoruz, nelere hayır diyoruz, katılıyoruz, katılmıyoruz ya da bizim de bazen e, sizin yaşadığınız sorunları yaşadığımız zamanlar da oluyor mu, olmuyor mu gibi aslında. E, böyle bir hem bizim de insan olduğumuz kısmını da anlamanızı istiyoruz çünkü böyle tatlı hem eğlenceli hem de bizim tarafımızdan da görülen kısımları e, anlamanızı istiyoruz. Bu yüzden bu videoyu e, hazırladık. E, bence eğlenceli olacak. Hemen böyle geçelim mi? Barış'a İrem soracak. Böyle güzel sorular hazırladılar bence bizler için e, diye düşünüyorum. E, merakla bekliyoruz. Bu arada şöyle bir evet hayır kartlarımız var aynı zamanda. Çok da güzel.
Çok güzeller.
Çok da güzeller. Buradan İrem'e kocaman benim için şuraya bir kart koyabilir miyiz? <laughs> Çok da güzeller. Evet diyorsak evet, hayır diyorsak hayır diye e, kaldıracağız. Dilerseniz geçelim mi artık videoya?
Geçelim tabii. O zaman ilk soru İrem'den gelsin.
Şöyle. Süper. Evet.
İlk soru İrem'den gelsin, tamam. En merak ettiğim soru.
Ha.
<laughs> Geliyor.
Aslında bu.
Evet.
Dışarı çıktığınızda veya evde veya herhangi bir yerde başkasının tabağını görünce istemsizce o yemekleri analiz ediyor musunuz?
Tamam.
Hayır. <laughs> Sen evet mi?
Evet. Bazen yani bazen seçeneğim olmadığı için evet seçtim.
Tamam. Hı hı.
Ee, bazen böyle bir hani bunu nasıl bitirecek <laughs> dediğim oluyor affedersiniz ama hani bazen porsiyonlar restoranlarda çok büyük geliyor. Bazen de çok küçük ama hani çok büyük geldiğinde böyle şey oluyorum. Bunu bitirirse gerçekten helal olsun. Yani dediğim oluyor, o kısım oluyor.
Evet ya ben hayır dedim galiba, bilmiyorum ya ben e, yani seansta değilsem veya işte bir kişiyle mesleki bir sohbet etmiyorsam çok ilgilenmiyorum insanların <laughs> ne yediğiyle. İstediğini yiyebilir, çok bakmıyorum. E, yani bilmiyorum galiba öyle ama bazen belki oluyordu, şu an aklıma gelmediği için de öyle bir huyum yok galiba.
<laughs> Benim dikkatimi çekiyor bazen.
Beni çekmiyor. Ben mesai saatinde değilsem diyetisyenliği <laughs> bırakıyorum. İsteyen istediğini yapabilir diyebilirim. Benim için cevap böyle.
Güzel bir soru, biraz dağıtayım ortamı da.
Hı.
Danışanınız şu an mesaj atıp lahmacun yiyebilir miyim dese ne dersin?
Şu an mı?
Şu saat.
Tam olarak şu an, şu dakika.
Tam şu anda kaç tane? <laughs>
Fotoğraf attı sana. Önünde iki tane lahmacun duruyor.
İki tane var. Tamam.
Hmm.
Evet.
Tamam.
Çeviriyorum.
Evet. <laughs> Yiyebilirsin. Benden izin çıktı, video hatırına <laughs> diyormuşum.
Evet.
<laughs> Şu an kameralar açık diye.
Sen bir de yayından sonra sor.
<laughs> Aynen. Bir yarım saat, bir saat sonra tekrar bir sor bana bunu diyeceğim. Yiyebilir ya.
Yiyebilir yani hem saat çok uygun hem dışarıda olduğu için başka alternatiflere de gidebilir düşüncesi var.
Aynen. Evet.
O yüzden lahmacun
Lahmacun çok masum.
Saat şu an üç bu arada.
Saat on üç, aynen
yiyebilir.
Aynen.
bir öğle yemeği gibi düşünülebilir gayet de.
Aynen öyle.
Bir de iki lahmacun. Yani böyle bir beş olsa <laughs> olmaz diyebilirdim ama bir de şey dediğin çok
Çok okey.
üç diyecektim de oha derler.
doğru. <laughs> İki nerede bir de şey e, ne diyecektim?
Dışarıda başka alternatiflere yönelmesi çok olası.
O çok doğru kesinlikle.
O yüzden bari lahmacunumuza gitsin, yesin.
Aynen lahmacun bence çok da bu arada çok büyük bir sorun değil yani.
Afiyetler olsun.
Pidedense lahmacun çok daha güzel bir tercih. Ondan sonra akşam yemeğine çok karbonhidrat almayalım diye de belirtirdim. Bu kadar. Gayet de yiyebilir yani.
Gayet tatlı cevapladınız. İrem sendeyiz.
Peki, kahvaltı gerçekten günün en önemli öğünü müdür?
Hmm. Yani bu mesleki biz, yani bu kişisel olarak cevap.
Aslında
Tamam neyse cevabımı vereyim de ondan sonra.
ben evet veriyorum.
Hı.
Ne dedin?
Evet.
Evet.
Evet. Ya.
<laughs> Evet.
<laughs> İlk, ilk ben şen, tamam ilk sen gir lütfen.
Neden?
Şöyle, ben kendi kişisel düşüncemi söylemek istiyorum. Nasıl başlarsam öyle devam ediyorum. Birçok kişide de bunu görüyorum açıkçası. Çünkü şöyle uyandım, evet anında yemek yiyemeyebilirim. Kahvaltıyı midem istemiyor olabilir, çok okeyim. Sonrasında hani bir saat geçtikten sonra güzel proteinli, yumurtalı bir kahvaltı yaparsam ertesi öğünlerime çok acıkmış bir şekilde gitmiyorum. Ama uzun açlığım olduğunda saldırırcasına ara öğün saatimi bekliyorum ve çok yiyorum ve doymuyorum.
Evet.
O yüzden benim için kahvaltı Kaliteli bir kahvaltı önemli.
Evet. Kesinlikle buna ben de katılıyorum sonuna kadar söylediği her şeye. Ama şuna değineceğim. Şimdi bizim için öyle ama bu genel kalıp olarak yani e, kahvaltı etmeyen bir insan sağlıksız da diyemeyiz aslında.
Evet.
Buna değinmek istiyorum. Çünkü bir de yıllarca böyle söylendi, kahvaltı en önemli öğündür, işte kahvaltı yapın yapın diye.
Çok doğru bu. Hı hı.
Evet, kahvaltı çok önemli. Özellikle kaliteli proteinleri İpek'in de anlattığı gibi gün içerisindeki tokluğu uzun süre sağlamak açısından önemli. Evet, ama kişi kahvaltı etmeyi sevmiyor mesela. Yazmıyoruz. Yani burada kişiyi aynen zorundalık yok.
Zorunluluk yok.
Yaparsa iyi olur elbette ama mesela kişi diyor ki ya ben kahvaltı insanı değilim, mutlu olmuyorum, yemek istemiyorum, sabah uyandığımda ben dört saat beş saat belki acıkmıyorum dediğinde de onun alternatifini farklı bir şekilde yine kaliteli proteinini vererek işte kaliteli tahıllarını, e, sebzesini, meyvesini bir şekilde orada ona göre aslında eşleştirerek e, yine bir yol izliyoruz. Evet, kahvaltı kesinlikle benim için ama en önemli öğünlerden biri ama bu tek bir doğru da değil aslında. Bunu söylemeye çalışıyorum sağlık için diye böyle bir cevap vermiş olalım.
Tatmin oldunuz mu?
Oldu.
<clears throat> Süper. <laughs> Tatmin edebildiysek süper.
O zaman yine benim ve bence herkesin merak ettiği sorulardan birine geçiyorum.
Hı.
Kilo almak korkulu rüyanız mı?
<laughs> Diyetisyen olarak.
Bir diyetisyen olarak tabii, evet.
Diyetisyen olarak kilo almak.
Ee, tamam, ben cevap veriyorum. Çok merak ettim. Ha, hayır dedin. Tamam, süper. Hayır. Çünkü bu çok kaçınılmaz bir şey. Yani hayatımızın dönemlerinde ya olabilir, ileride işte çocuğun olacak, bir rahatsızlığın olacak, bir şey olacak.
Evet. Evet.
E, kilo alacaksın elbette ki. E, ya da almayacaksın. Bu da tabii ki de tercih ama böyle korku gibi yok içimde. Yani alabilirim. O dönem belki öyle bir e, durum gelişmiştir ve sonrasında kendimi ve vücudumu tanıdığım için olduysa da hallederiz ya dediğim için kendi içimden açıkçası böyle bir korku gibi yok içimde.
Ya, diyetisyenlere e, imza böyle vurgulanmış bir şey bu. Diyetisyenler kilo alamaz diye. Ben bu yargının kırılmasını istiyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten belki hani olmasın ama hormonal bir rahatsızlığımız bile olabilir.
Evet ya.
Yani ödem tutmuş olabiliriz.
Kesinlikle.
Bu algının kırılmasını istiyorum. Çünkü biz de kilo da alabiliriz.
İnsanız. Aynen.
Önemli olan sonrasında sağlık için en önemli şey.
Evet.
Sağlık için e, ideal kiloda olmak bence.
Aynen. Bir de benim zaten ilk videoyu izlediyseniz hatırlıyorsunuz. Benim zaten bir kilo verme sürecim oldu. Ben çok hakimim bu konuya. <laughs> O yüzden hiçbir korkum yok. Ben zaten yaptıysam bir daha yaparım. Ne olacak gibi bakıyorum olaya. O yüzden hiç böyle korku gibi değil tabii ki de ama elimizden geldiğince sağlıklı bir vücuda sahip olmak için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz diye cevabımızı sunalım.
Evet.
Ee, peki şimdi yeni tanıştığınız insanlar sizin diyetisyen, işte beslenme uzmanı olduğunuzu duyduğunuzda konu direkt onların yemek yemeleri ve yemek yeme alışkanlıklarına gelmesinden biraz sıkılıyor musunuz? <laughs>
Evet. <laughs> O kadar net ki evet dedin değil mi?
Biraz.
Yani buna sıkılmayan yoktur diye düşünüyorum. Ee, bilmiyorum, ben artık ya çok özür dilerim ama dinlemiyorum. Bak çok net söylüyorum, dinlemiyorum. Yani e, özür dileyerek söylüyorum arkadaşlarımdan, çevremden.
<laughs> Boş bakıyorum.
E, bir seansta değilsem, o kişiye bir danışmanlık vermiyorsam çoğunluğunu dinlemiyorum. E, ya da böyle ufak tefek trikleri hemen hafızama kazıp böyle bir cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü yani Her saniye böyle beslenme beslenme insanların hayat rutinini dinlemek bir süre sonra o an siz anlamıyorsunuz ama bizim için bir mesai olduğu için evet sıkılabiliyoruz ve ben artık çok sıkıldıysam da kibarca uyarabiliyorum. Hani şu an diyorum hani başka bir konuya mı geçsek <laughs> falan diye de söylüyorum açıkçası.
Ben de şöyle oluyor. Ben dinliyorum. Çünkü elimde değil. Yani kulaklarımı kapatamıyorum o an. Dinliyorum. Çok güzelce dinliyorum. İlk başta anlatıyor her şeyi. Cevap veriyorum. Ama belli bir noktada bitmiyor bu yani. Evet dinliyorum dinliyorum ama belli bir noktada mesela biterse çok mutlu olurum.
Evet.
Bitmeyince de bazen arkadaşlarım müdahale ediyor. Diyor ki mesai geliyor bu, para alırız falan diyor.
Evet.
Öyle geçiştiriyoruz.
<laughs>
İyi oluyor. Teşekkür ederim buradan.
Bir de şey var, ben ona çok yani birazcık e, ufaktan sinir oluyor olabilirim yani. Şey, e, hiç tanışmıyoruz o kişiyle ve böyle anlatıyor ve ilk başlarda, ilk mezun olduğum zamanlar çok heveslisin o zamanlar, hani böyle herkese bildiğini kanıtlamak istiyorsun çünkü ve şey oluyor, anlatıyorsun, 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 anlatıyorsun.
Evet, o oluyor. Evet.
Böyle duruyor, dinliyor, dinliyor, dinliyor. Yok ya ben bunları yapamam diyor.
<laughs> Doğru bu arada.
Yani neden sordum?
Evet.
<laughs> Ben bir saattir sana bütün bilimsel çalışmaları önüne serdim.
Evet.
Hani böyle bir e, şey, yardım istemeyen bir insana yardım edemeyeceğimi anladığım anda gereksiz çok bir şey anlatmamaya başladım aslında. Bu yüzden bundan da kaynaklı biraz artık çok böyle e, üst üste konuşmak istemiyorum belki de başka insanlarla.
Bir de bir anım var. Mesela ben buna çok sinir olmuştum. O yüzden de biraz aslında anlatmaya ara verdim diyeyim. Mesela anlattım anlattım sonra bana diyor ki doğru söyledin. Benim hani bilgimi sorgulayarak bana bunu soruyorsun ve bence bu hiç hoş bir şey değil.
Ha evet, çok doğru.
Ben sana orada tatlı tatlı anlatıyorum. Evet bildiğim şeyleri söylüyorum ve bana diyorsun ki evet doğru söylüyorsun.
Evet. Evet doğru. Teyit etmek için soranlar da var.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkürler.
Evet çok doğru söyledim.
Buna mesela çok gıcık oluyorum ve o kişiye göre aslında benim modum değişiyor.
Bu da birazcık şey. Evet doğru.
Sevdiğim insanlara sabah kadar anlatabilirim. <laughs> Hiç önemli değil.
Süper.
O zaman güzel soru.
Hı.
Beğendim. Bu listeyi de ben hazırladım ama ben bile yapmam dediğiniz oldu mu?
<laughs> Evet. Ya ama bir şey söyleyeceğim. Bu soruyu önceden şunu söylemek istiyorum. Ee, herkese bambaşka listeler hazırlıyoruz.
Evet.
Ya şimdi bir e, kişinin hastalık durumu varsa, bir sağlık problemi varsa diye düşünüp evet diyorum. <laughs> Bazen çok kısıtlayıcı olabiliyorum çünkü ben de. Diye sen evet dedim.
Ben bazen detoksa soktuğum insanları çok fazla tabii bir haftalık, iki haftalık bir detokslardan bahsetmiyorum.
Okey.
İki günlük, üç günlük maksimum.
Hı hı.
Ee, soktuğumda denediğim oluyor ve gerçekten danışanlarıma bazen üzülüyorum ve bunları <laughs> bunu ona, onlara söylüyorum. Diyorum ki evet çok haklısın zorlanmakta çünkü ben de zorlanırdım ama ben her zaman yanındayım diyerek de motivasyonunu <laughs> yükseltmeye çalışıyorum.
Evet, motive, motivasyonunu yüksek tutuyorsun. Evet.
O yüzden bazen haklılar.
Evet ama genel olarak e, şeyiz ya, bence ikimizin de çalışma sistemine hani hakim olduğum için, arkadaşım da olduğum için biz bence çok şeyiz, mutlu edici listeler yazıyoruz.
Kısıtlamıyoruz. Evet.
Her zaman kişinin mutluluğu e, öncelikli.
Evet.
Ama işte kişiden kişiye değiştiği için bazen evet biz de diyoruz ki bu liste zor yani diyebiliyoruz.
Ki Mesela önerdiğiniz, listelerde verdiğiniz, çok sağlıklı olduğunu bildiğin bazı besinler ama hayatında yemediğin sebzeler.
He.
Ne bileyim, pırasadır, mantardır.
Çat. Çat. <laughs> Direkt.
Hayır.
Hayır mı?
Hayır benim ya.
Aa.
Sen evet mi dedin?
Evet. Evet.
Neye evet, ne yemiyorsun?
Bamya'yı hiç sevmem. Bamyadan
Kahroldum şu anda.
Daha bana bir saat önce bamya bir şeyi
Cipsi önerdim.
Cipsi önermedin mi sen?
öneriyordu.
Evet, öneriyorum. Evet, tam olarak sorumuza uygun bir cevap olduğunu düşünüyorum.
Nasıl yani?
Kendi yemiyor ama.
Şöyle, bamyayı sevmem ama gerçekten mesela yaptıysam ve sağlık açısından bazen yapıyorum. Yiyorum ama severek yemiyorum yani. O gün mesela kötü geçiyor. <laughs> Yiyorum ama sağlığı için yiyorum. Ya da mesela cips mesela dediğim gibi evet.
Ben senin bu şeyine, cevabına kahroldum.
Cipsi canım çekiyorsa yaparım.
Çünkü neden sizle konuşmuş muyduk bunu? Benim en sevdiğim yemek bamya.
Evet.
Bamya turşusunu bile bayılıyor.
Bayılıyorum. Her şeyine bayılırım bamyanın ve çok üzüldüm. Bir gün sana ben yapayım.
Ben
<laughs> Belki öyle sevebilirsin yani.
belki olabilir, evet olabilir o.
Gerçekten üzüldüm. Ee, bamya evet çok sevilmiyor, böyle bir algı var.
Onun o yapısından kaynaklı benim.
Yüksek ihtimal. Çoğu kişi öyle söylüyor ama ben bamyaya bayılırım. Hatta bir danışanım var benim. Onun da en sevdiğim yemek bamya ve biz birbirimizi enerjisel olarak bulduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü hangi insanın en sevdiği yemek bamya olabilir?
Evet, bamya olabilir ki.
Çok sayılıyız. Ve enerjisel olarak birbirimizi çektik diye çok mutluyuz. Her hafta bamya yazarım. <laughs> Her hafta bir bamyasını yazarım ona da.
Kötü.
E, benim yok ya, bilmiyorum. E, yani ben her sebzeyi yerim ama şey olabilir. Pırasaya bayılırım bu arada. Pırasa dedin o
Pırasa ben de severim.
Ne bileyim, aklıma gelen.
arkada ama pırasaya da bayılırım. Belki şeydir, e, ıspanak e, yazarım ama çok sık tüketmem.
Hmm.
Yazdığım kadar sık tüketmiyorum diyeyim en azından. Böyle bir cevap verebilirim ama yersin.
En son ne zaman ıspanak yedin?
<laughs>
E, ıspanak yeni mevsimi geldi. O yüzden bayağıdır yemedim yazda.
Geçen kış. <laughs>
<laughs> Mevsimsel, mevsimsel beslenme.
Geçen kış yemiş miydin?
Geçen kış yedim ama bir iki defa olabilir. <laughs> Bir iki defa gibi olabilir.
Aa.
O kadar az yiyorum. Ama ıspanak yiyin. Çok sağlıklı.
Peki, kabul ediyorum, sayılır.
<laughs> Tamam, süper.
Biraz da böyle içeriden bir soru sorayım.
Tabii.
Ee, detoks sularını bir hafta içsem gerçekten vücudum temizlenir mi?
Hayır, tabii ki. Ya bu konuda hemfikir olduğumu zaten biliyordum ama bir teyit etmek istedim.
Hayır.
Yine de kısaca değinirsiniz.
Ee, yani vücut temizlemek bu kadar kolay bir şey olsa keşke. Ya böyle bir arınsak şöyle bir haftada. Ne güzel olur değil mi? Biz de isterdik bu arada bunu, mis gibi.
Çok güzel olur. Mis gibi. Vücudumu tertemiz yapsam keşke bir hafta.
Aynen, o bağırsağını temizlesen, işte böyle toksinleri atsan falan, hepimizin zaten istediği bir rüyadır bu gerçekten.
İstediği bir şey.
Keşke o kadar kolay olsa. Mümkün değil. Yani bir yaptığımız o yeşil sular, işte ben yapmıştım orada bir videomda, e, işte kereviz sapı, işte maydanozu, şusu, busu.
Hı hı.
E, etki ediyor tabii ki de ödem attırıcı etkisinden dolayı ama böyle bir vücut temizleme, bir detoks etkisi gibi bir şey yok yani kesinlikle.
Şöyle bir etkisi var kereviz sapının. Karaciğeri temizliyor, evet.
Aynen.
Karaciğere destek oluyor.
Destek oluyor.
Enginar da aynı şekilde ama hani bunu bir hafta içtim, karaciğerim mükemmel gibi bir algı olmasını istemeyiz.
Evet. Kesinlikle. İyi bir detoks istiyorsanız o sağlıklı besleneceksiniz. Sebzeniz, meyveniz lif açısından zengin. Uyku çok önemli.
Uyku, evet.
Yeterli su içeceksiniz. O egzersizi yapacaksınız. Öyle mucizevi tek bir şeyden bir şey beklemek yok. Böyle bir tekrar altını çizmiş olalım.
Peki tek bir şey demişken, Her gün aynı kahvaltı ve aynı öğünleri yesem ama kendi içerisinde bir dengesi olsa tabii bunların.
Hı. Hı hı.
Bu bir sorun mudur, bu sağlıklı mıdır?
Hı. Ee, sorun mudur?
So- hani sorun mudur diye soruyorum.
Sorun.
<laughs>
<laughs> Bir kafam karıştı.
Sorun.
Sorun.
<laughs> Sorun.
Evet, sorun. Çeşitli beslenme nerede? Ben bunun örneğini nasıl vermişim biliyor musun bir videoda? Brokoli çok sağlıklıdır ya mesela.
Hı hı.
Her gün brokoli yedin. Her gün brokoli yedin. Yani şimdi bunu nerede sağlık arayabiliriz ki? Çeşitli beslenmenin altını hep çiziyoruz ya aslında.
Evet.
O yüzden sağlıklı bir şey yapıyorsun ama her gün de olmaz.
Bir de e, değiştirerek, yani çeşitli renkli tabaklar istememizin nedeni de her besinden farklı bir şey alıyoruz.
Kesinlikle.
Farklı bir makro ve mikro ögeleri alıyoruz. O yüzden aslında istediğimiz şey renkli tabaklar olsun, aynı şeyleri yemeyelim. Çünkü herkesin etkisi, her besinin etkisi farklı oluyor bu sebepten.
Çeşitli olsun. Evet, kesinlikle. Ya beslenme efsanelerinde de söyledim ya, kişiye mesela iki kırmızı et yazıyorsam iki balık yazıyorum.
Hı hı.
Sonraki günler kuru baklagil yazıyorum protein kaynağı olarak, işte e, beyaz et yazıyorum gibi gibi. İşte sebzeleri mevsimine göre çeşitli tüketmeye çalışıyoruz. Bağırsak sağlığı videosunda söylemiştim. Haftada yirmi otuz civarı istiyoruz e, bağırsak sağlığı için, ne kadar yakın olursak o kadar iyi diye. Bu yüzden çeşitli tabak yani kesinlikle olması gerekiyor sağlık için.
O zaman ben bir de hazırlanmamış bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Tabii ki.
Şimdi diyetisyen ol, şu an aklıma geldi, konuşmalardan aklıma geldi.
Şu an mı aklına geldi yani? Hı. Hı.
Hiç e, bile bile kendinizde uyguladığınız ve aslında sağlıksız olduğunu düşündüğünüz bir diyetiniz oldu mu?
Hmm. Şeyden mi?
Çok iyi soru bence.
Şeyden, bölümden önce mi acaba, sonra mı gibi?
He. Yani sen nasıl cevaplamak istersen ya yaptım ama e, bu işi yapmıyordum henüz de
Olabilir.
Ha, aynen, tamam o zaman evet.
diyebilirsin.
Ben yapmadım.
Yapmadım mı? Ben yaptım. Lisedeyken yapmıştım valla.
Aa, ne yaptın?
Lisedeyken ne yaptım bir de bil, bil, e, biliyor musun şey... Kalori sayıyordum ya. Saçma sapan bir şey yani. Yiyorum bu kaç kalori diye bakıyorum.
En tehlikeli şey bu arada bu bizim bölüm için.
Şimdi gerçekten öyle.
Yani bölümü tercih edenler de dikkat etmesini isterim bunun.
Evet. Şimdi en sinir olduğum şeylerden biri hayat işte yani. O zaman yapıyordum ama o dönem şey o dönem yapıyordum ama şu anda da aşırı gıcık olduğum bir konu gerçekten. Ama o dönem böyle ya bakıyordum işte kaç kaloriymiş. Sadece olayın kalori olduğunu düşünüyordum. dokuzuncu onuncu sınıfta falandım, böyle birkaç kilo vereyim diye öyle bir şey yapmıştım yani.
Küçükmüş. Küçükmüş.
Teneffüslerde böyle tur atıyordum. Egzersiz sanki o yaptığım yani, ne alaka. Öyle bir deneyimim olmuştu diyeyim en azından.
Çok iyi soru bu arada.
<laughs> Evet,
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
doğruymuş.
Biz de dersimize çalışıyoruz.
Süper soru. <laughs> Süper.
O zaman soruyorum.
Evet.
Ee, arkadaş ortamlarında ya da toplu ortamlarda e, sağlıksız bir şey yenildiğinde gözler sizde oluyor mu? Fast food'dur, tatlıda.
Biz yediğimizde.
Biz yediğimizde.
Hı.
Evet.
Evet. Oluyor. Ve buna, buna var ya çok üzülüyorum ya.
Bazen Bazen oluyor bu arada.
İnanılmaz izliyorum.
Tüm çevremde böyle bir şey olmuyor ama bazen bir grup arkadaşlarımda böyle bir şey yaşıyorum, evet.
Ben çok sık yaşıyorum. Yani bilmem bir şey ye- yemek istiyor canım yani, anladın mı? Ki ben bir de dünyanın en rahat diyetisyeni olabilirim yani. Zaten videolarında diyorum ki onu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz, denge önemli diyorum. Tatlı yiyeceğim. Aa, tatlı mı yiyorsun? <laughs> Nasıl yani?
Melek hani
Ben zaten danışanım yemek istediğinde de veriyorum. Hani ben sanki çok böyle şey garip bir şey yapıyormuşum gibi. Ben yaşıyorum ve çok da yorum da yapmıyorum. Evet yiyorum diyorum, geçiyorum yani.
bana bazen şey oluyor. Mesela söylüyorum, sen de yiyorsun yiyorsun kilo almıyorsun. Ben yemeği seviyorum.
Dengelemeyi biliyorsun. Aynen.
Dengelemeyi biliyorum. O gün mesela o öğünü yemek istiyorsam ertesi gün daha sağlıklı besleniyorum. O yüzden kilo almıyorum mesela. Bu, bu oluyor bende de.
Aynen, bu da çok sık oluyor, doğru.
Mesela bir şey söyleyince bu söyleniyor.
Evet.
Merak edilen sorulardan birini sorayım. Sağlıklı beslenme pahalıdır diye böyle bir algımız var.
Hı.
Sizce doğru mudur?
Hayır. Evet.
Hmm.
Hayır mı sence?
Hayır bence.
Karşıt cevaplar.
Oley, en sevdiğim.
<laughs>
Şimdi kime göre pahalı değil mi?
Savunabilirim. <laughs> Hayır, şöyle de anlaşılır. Ama.
Çok güzel bir noktaya değindim Barış gerçekten. Neden hayır? Anlat bakalım.
Şimdi şöyle, e, yanlış <laughs> anlaşılmasını tabii ki istemiyorum. Evet, bazı besinler çok pahalı. Diyette eklemek istemediğim besinler olabiliyor bu sebeple. Ama şöyle düşünmenizi istiyorum. Ben buna o yüzden hayır dedim. E, mesela ben dışarıdan bir hamburger söyleyeceğim. Atıyorum e, dört yüz liralık bir hamburger olsun. Bu değişebilir. Nereden söylediğinize bağlı. Ama mesela dışarıdan gidip bir kıyma alsam yedi yüz lira, sekiz yüz lira, belki bin lira kilosu. O zaman ben o kıymayla bir sürü
Ama kaç hamburger yiyorsun ama ondan?
bir hamburger yiyorum.
Şimdi bir hamburgere dört yüz lira vermek var. Bir de bir kilo kıymayla.
Evet, bir kilo kıymaya bin lira veriyorsunuz. Atıyorum, tabii değişebilir bunlar. Mesela o kıymadan bir sürü siz istediğiniz tarzda bir yemek yapabilirsiniz.
Ha, pahalı değil diyorsun.
Ben bu yüzden...
Senin için aslında zaten öyle söyleyecekti o.
Ha, okey, tamam.
Evet.
Ha, şimdi anladım demek istediğini.
Olsun.
<laughs>
<laughs> Hiç önemli değil. Biz tam anladık.
Siz anladınız.
Sen, <laughs> ben şimdi anladım olayı, okey.
Siz anladınız. Ya demek istediğim... Demek istediğim tam olarak da bu. Yani siz sağlıksız bir şeye çok fazla para da verirsin, verebilirsiniz. Sağlıklı bir şeye az da para verebilirsiniz. Önemli olan burada seçtiğiniz şeyler aslında. Ben buna değinmek istiyorum.
Evet, ya doğru söylüyorsun ama ben yani kişisel olarak söyleyeyim.
Genel olarak
Ben çünkü sağlıklı beslenmem konusunda biraz katı bir insanım açıkçası. Ee, hani hiç dışarıdan yememeye çalışan bir insan olarak söylüyorum. Benim yani en çok para harcadığım şey market alışverişim. O yüzden bilmiyorum yani ve çeşitli beslenmeye de yani söylediğim her maddeye önem veren bir insan olarak söylüyorum bunu. Market alışverişi çok pahalı ve ben bu konuda insanları anlayabiliyorum gerçekten.
katılıyorum buna.
Ee, çeşitli beslenme konusunda ne kadar zorlandıklarını kendim de deneyimlediğim için yani bence pahalı ama kişiye göre de bu arada biz de listeleri yazarken buna önem veriyoruz. Kişinin ekonomik durumu.
Evet.
Ee, tabii ki de o hafta yazdığımız şeyleri evde neler varsa onlara öncelik vermek istiyoruz.
Doğru.
Ekstra hani e, daha uygun bütçeli şeyler yazmaya çalışıyoruz. Bunu da kişiyle konuşarak aslında yapıyoruz ama bence yani çok pahalı olduğunu düşünüyorum ben.
Deneyimlediğim için de söylüyorum. Yani ben en çok kesinlikle yani benim en çok şey para harcadığım şey sağlıklı yaşamım aylık olarak bence diye düşünüyorum.
Şehir hayatında özellikle.
Bundan kaynaklı evet dedim.
Yeme içmeye çok gidiyor. Markete de çok gidiyor. Buna da katılıyorum ama benim demek istediğim burada şey yani.
Evet, markete de çok.
Mesela markete gidip ben abur cubura da çok para verebilirim.
Sen de haklısın ama aynen.
Ama
Bu
Evet doğru.
sağlıklı bir şeye de para verebilirim.
arada ikisi de doğru bakış açıları.
Bence de.
Öyle düşünüyorum.
Yani aslında farklı yerlerden doğru cevaplar.
Evet.
Evet doğru aynen. İki tar- ikimiz de bence haklıyız ama aynen.
İki farklı cevap.
Bu arada süremizin de ufak ufak sonuna geliyoruz. Son sorular olsun mu? Ya.
Süper.
Olsun. Peki, alışveriş demişken, marketlere girmişken. Şimdi bir soru daha soracağım ama evet hayır sorusu değil, onu sadece ekstra merak ediyorum.
Heh, tamam.
Birincisi, markette gittiğinizde gerçekten bir saat her şeyin etiketini okuyor musunuz? Ve ortalama market şey alışveriş süreniz hani uzadı mı diyetisyen
Aa, çok iyi.
Hmm.
olduğunuzdan beri?
Hayır mı?
Evet mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet ama ya nasıl hiç bakmıyor musun?
Yani uzun uzun bakıyorum tabii ki ama hani bir saat <laughs> o kadar.
<laughs> He. Bakıyorum tabii. <laughs> Bana dönüşü gördünüz mü orada? <laughs> Senin kadar uzun bakmıyorum Melek diye.
Şöyle mesela çok merak ettiğim bir e, ürün varsa ve onu ilk defa deneyeceksem arkasını çeviriyorum, bakıyorum.
Hı.
Ama genelde hani bildiğim, önceden etiketini okuduğum besinlere elim gidiyor.
Hı.
Ama dediğim gibi farklı bir şey denemem gerekiyordur, canım o an onu çekmiştir.
Hı hı.
Arkasını dönüp bakıyorum ama çok uzun uzun böyle markete gidip bütün hepsinin arkasına baktığım söylenemez.
Bu da neymiş, bu neymiş, bunun içine ne
Hı.
Evet.
koymuş falan.
O kadar bakmıyorum.
İlgilenmediğin ürünlerle
Hı.
Evet, ilgilenmedim, dikkatimi çekmeyen ürünlerin
ilgilenmiyorsun gibi.
Ne kadar sürüyor market alışverişi?
arkasına bakmıyorum. Ne kadar sürüyor? Hep söylüyorum aslında marketten ama yani evet.
Bak online söylüyorum.
<laughs>
<laughs> Yakalandı.
Eğer bölümlerimizin hepsini izliyor olsaydın bunu burada söylemezdin.
Aa, kaçırmışım o bölümü. <laughs> Ama beni utandım.
Ya ya demek online söylüyorsun ha. Ah. Tamam ol.
Evet, bazen ama çalışıyoruz.
Ne kadar vaktini alıyor ekle demek şöyle onu söyle o zaman.
on dakika. <laughs>
on dakika değil mi? Ben vallahi giderek yapıyorum market alışverişini. Ben, bu arada ben de eskiden öyle yapıyordum. Artık birazcık daha e, gideyim görerek alayım insanı oldum. E, ve orada benim vak- vaktim çok gidiyor. Yani zaten e, ister istemez oluyor çünkü çok markette çeşitli ürün de çok sık yenileniyor. Yani yeni ürünler sürekli sürekli geliyor ve e, ister istemez di- şey diyetisyen olduğum için de mesleğim için de listelerde çeşitlilik çok istediğim için yeni çıkan ürünlere ekstra böyle ay gideyim şuna da bakayım, ay şunda ne vardı. Ben biraz meraklıyım ve bakıyorum. E, sorarım da bir şeyler de sorarım insanlar orada çalışanlara da meraklı bir tip olduğum için. O yüzden benim e, market alışverişim yaklaşık böyle bir kırk dakika bir saat arası uzayabiliyor. Ama ne alacağım belliyse de on beş dakikada halledebilirim. Ama böyle uzadığı da çok oluyor. Böyle gidip bakıyorum.
Haftalık mı yapıyorsunuz alışverişinizi?
Haftada bir kere yapıyorum ben.
Evet, ben de.
Aynen yani bir şey ekstra ihtiyacım olduğunda da haftada bir kere yapmışımdır ama ertesi gün bir şey de ihtiyacım olur. Onu online söylüyorum tabii ama böyle toplu alışverişimi haftada bir olarak yapıyorum.
Evet, onu istiyorum. Online mı? <laughs> Online.
Online söylüyorum.
<laughs> Peki şey konusunda ne demek istiyorsun?
Bayılırsın. <laughs>
Mesela atıyorum markete gittim, sağlıklı şeyler almaya gittim ya da atıyorum abur cubur da alacağım. Ama ben bir reyon gördüm ki canım çekti.
Hmm. Hmm.
Onu takıldım.
Ben girmiyorum hiç oraya onlara. <laughs> Ben oraya...
Girmeyin. <laughs> Hangi?
Ben bilmiyorum bile yani, öyle söyleyeyim size. Ya ben de bazen ne oluyor biliyor musun? Ben e, böyle küçük hani marketlere girdiğimizde bakkal dediğimiz hani böyle çikolatalar dizilir ya. Şey yaşıyorum ya ben. Aa diyorum böyle bir şey çıkmış. <laughs> O kadar bilmiyorum ki ben orada görün.
İki sene önce çıkmış.
<laughs> Evet işte onu yaşıyorum. Arkadaşlarım da bana yanındaki işte diyor ki ya Meg saçmalama hani bu bayağıdır var aslında. Hayır diyorum ben ilk defa görüyorum falan diye. Ben hiç girmiyorum oraya onlara. Dürüstüm de bu konuda. Cidden canım bir şey istiyorsa öyle gider istediğim şeyi alır çıkarım bu kadar. Onun dışında gezmem o rafları yani. Sen geziyorsun.
İşte ben o yüzden gitmiyorum artık. <laughs>
<laughs> Sen o yüzden ondan yapıyorsun zaten değil mi? Valla ben gitmiyorum. Doğruyu söylüyorum bu konuda da.
Helal olsun.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Beğendik cevaplarınızı. Çok tatlısınız.
Süper.
O zaman son soruma geçiyorum bence.
Teşekkür ederiz. Son soru. Ay, ekstra heyecanlandım şu anda.
Aynen. Biraz da biraz da sizi tanımak adına son sorum.
Ha. Tamam.
Ee, çocukluk hayaliniz miydi diyetisyen olmak? Nasıl bu yola geldiniz?
Tamam. Tamam.
Şöyle düşünüyorum.
Şöyle. Hayır. Tamam. Ne olmak istiyordun?
Çocukluk hayalim değildi diyetisyen olmak.
Benim hem evet hem hayır bu arada. Ben öyle cevaplamak istiyorum ama ilk sen cevapla ondan sonra.
Şöyle diyeyim, çocukluk hayalim değildi. Çocukluk hayalim böyle oyuncu olmak daha çok. Televizyonu <laughs> açıp oyuncu olmak isterdim.
Doğruyu söyle.
Ama burada onu
Ben bunu biliyorum. <laughs> Doğruyu söyle.
<laughs> çok çok ama bu böyle. <laughs> Çok çok küçüklüğüme iniyoruz o zaman.
Evet tamam.
Çok çok küçükken
Oyuncu olmak istiyor. Evet İpek. Ben de onu diyecektim bu arada.
çok çok küçükken kasiyer olmak istiyordum. Çünkü hatırlarsınız belki o dıt dıt yeni çıkmıştı.
Evet yani ben de seviyordum bu arada.
Bayılıyordum o dıt sesine.
Favori
<laughs>
Evet kesinlikle.
mesleklerimden biri.
Ben de şey çıkırt böyle.
Çık, bir de para alma.
<laughs> Evet doğru.
<laughs> Bozukların sesi. <laughs> O yüzden onu istiyordum.
Doğru.
Sonra oyuncu olmak istedim gerçekten. Sonra liseye geçince diyetisyen olmak istedim. Lisede karar verdim diyetisyen olacağım ve bölümü isteyerek girdim.
Süper. Çok iyi.
Zaten lisede karar verdiysen o çocukken sayılır.
Okeydir ya.
O kadar lise o kadar küçük mü?
Evet.
Öyle mi diyoruz?
Evet ya.
Aa.
Ben lise başında doktor olmak istiyordum.
Ya işte demiyorum. Aslında bu soru öyle değil ama lisede düşünüyorsan hala çocukkendir.
Ama evet doğru. Doğru diyorsun.
Olabilir.
Çünkü yani çocuksun.
Evet daha evet fikirlerin çok çabuk değişti.
Değil mi? O zaman ben de böyleyim Melek gibi.
Evet.
Şey gibi değil hani puanımı aldım, puanım nereye tutuyor
Evet aynen evet hayır.
Ha, değil, evet öyle
Aynen.
diyetisyenlik.
değilim.
Aynen. Öyle olsaydı sayılmazdı.
Evet doğru. Ha şimdi anladım okey.
Doğru.
Benim hem evet hem hayır. Ben küçüklüğümden beri gerçekten kendimi bildim bileli hep doktor olmak istedim. Hep yani benim hiçbir sene değişmedi. Ee, hep böyle istiyordum, böyle beyaz önlük giyeyim istiyordum. Ama büyüyünce işte doktorluğun bana çok uygun olmadığını kendimde gördüm. Bir o kadar çalışkan bir insan değilim. Yani kapatıp kendimi sadece ders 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 bir insan hiçbir zaman olamadım. Ee, ve o istikrarı da kendimde görüp bir de duygusal tarafını çok iyi yönetemeyeceğimi anladım büyüdüğümde aslında. O yüzden sağlık alanında hani doktor değil ama ne olabilirim? Bana daha karakterime de uygun ne olabilir diye diyetisyenlik sonrasında istedim. Ee, yani evet hep sağlıkçı olmak istiyordum ama diyetisyen olmaya ben de lisede aslında karar verdim. Hatta on birinci, on ikinci sınıfta falan artık dedim ki tamam ben diyetisyenlik bana en uygun diye.
Ben de aynı şekilde.
Ben zaten tercih zamanında da sadece diyetisyenlik tercihi yapmıştım.
Aynı şekilde ben de. Başka hiçbir bölümü tercih etmedim.
Aynen. Başka hiçbir bölüm tercih etmemiştim. O yüzden ikimiz de gerçekten severek girdik. Aynı okula girdik.
Evet.
İzmir'den geldik. Bahçeşehir'de okuduk.
Hangi
Aynı bölümdeydik, aynı sınıftaydık.
Aynı dönemde miydiniz?
Aynı dönemdeydik.
Aynı dönem.
Evet evet, sınıf arkadaşıydık aynı zamanda. Şimdi de aynı kamera karşısındayız.
Hayat gerçekten İzmir'den buraya.
<laughs> Meslektaş olarak, evet gerçekten şimdi meslektaş olarak yan yana oturuyoruz.
Evet.
Gerçekten güzel oldu. İki videomuzda böyle sorularınız bitti bu arada,
Çok eğlenceli, çok keyifliydi.
Sorularım bitti, sizden kapanış alabiliriz.
değil mi? Ay çok teşekkür ederiz. Şöyle bir alkış alalım kendimize hepimize o zaman. <laughs> Çok eğlenceli olmadı mı?
Çok eğlenceliydi.
Güzel oldu. Siz de bizim tarafımızdan da bir şeyler dinlemiş oldunuz.
Gerçekten.
Bence hak verdiğiniz <laughs> konular da var bize. Biz de kendimizi bence e, belli noktalarda güzelce ifade ettik ve bizi anladığınızı düşünüyoruz o noktada. Çok güzel bir video oldu. Çok teşekkür ederiz sana.
Ben çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Tekrardan teşrif ettiğin için, kanalımıza konuk olduğun için böyle bir içimiz açıldı değil mi? Güzel oldu ya gerçekten.
Güzel oldu valla.
Çok keyifli oldu. Bir neşe getirdin gerçekten güler yüzünle.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz Barış'la. İrem'e de çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok güzel sorular sordular bizim için. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Evet, bu videoda da yine kapanışı lütfen senden alalım istiyorum.
Evet, lütfen kanala abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Evet. Evet, teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Haftaya cumartesi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>